Koronavirüs çarşı pazarı da turizmi de ithalatı da olumsuz etkiledi. Alışveriş merkezleri, turistik tesisler boş, İthal ürünlerin ise stoğu tükenmek üzere.
Bütün dünyayı etkisi altına alan ve Türkiye'de de görülen koronavirüs alışveriş merkezlerinde vurdu. Vatandaşların hafta sonu tatilinde akın ettiği alışveriş merkezlerinde insan yoğunluğu yok denilecek kadar az. Burası da Bulgar ve Yunanların akın akın geldiği Edirne'deki sosyete pazarı. Sosyete pazarı da korona tedbirleri kapsamında kapatıldı. Koronavirüs turizmi de olumsuz etkiliyor. Koronavirüs korkusu yüzünden kimsenin gitmediği Palandöken Kayak Merkezi sezonu kapatmaya hazırlanıyor. İthal ürünler de koronavirüsten nasibini aldı.
%99'u zaten Çin üretimi, dışarıdan gelmek. Biz aslında Çin'e bağımlıyız bir nevi. Stoklarımızda yeterli kadar ürünümüz yok.
İthal yapay çiçek getiremeyen iş yerleri yerli canlı çiçeklere yöneldi.
Gelin aracı süslemede yerli ürün kullanıyoruz. Ama mesela bir gelin buketinde yapay kullanıyoruz.
Yerli çiçeğe dönüş çiçek fiyatlarının da artacağı anlamına geliyor.
Fiyatlar artacak. Toptancıdan bize, bizden de tüketiciye yansıyacak.